Halk arasında bel soğukluğu olarak bilinen gonore enfeksiyonları e, tüm dünyada sık görülen e, cinsel hastalıklardan bir tanesidir. Bu özellikle bulaşıcı özellik göstermesi nedeniyle e, yani cinsel birliktelikle birlikte bulaşıcılığı olması nedeniyle e, oldukça önemli bir bakteriyel enfeksiyonlardan. Etken maddesi e, etken mikroorganizma Neisseria gonorrhoeae ismini verdiğimiz e, gram negatif bir diplokoktur. E, bu mikrop e, cinsel ilişki yoluyla e, kişiden kişiye, bayandan erkeğe, erkekten bayana e, geçiyor ve bir takım e, ağrılı ve akıntılı ve beraberinde de idrar şikayetleriyle birlikte seyreden e, bir klinik tablo oluşturuyor.